Tasavvufta çok kullanılan, zaten Efendimizin hayatında da çok önemli yeri olduğunu bildiğimiz bir kavram var. Şimdi zikretmek bir tasavvufun amacı olarak o kalbi selime ulaşmakta önemli bir vasıta efendim. Kimileri işte buna ders diyor, kimisi vazife diyor, kimisi tevbe diyor. O neye göre tayin ediliyor efendim? Birisine gelip işte ben tasavvufa gireceğim dediği zaman.
Efendim, zikir esasında tam zikir Cenab-ı Hakk'ı unutmamak.
Evet. Efendim bunun tabii bir merkez insanın gözetiminde yapılması, verilmesi de esastır tasavvufta. Kimisi de işte 500 tane şunu çekersen şöyle olur, 1000 tane çekersen bunu böyle olur gibi reçeteler dağıtan çok efendim. Onlara <laughs> ne demek lazım?
Efendim bunu şunu söylemek lazım. Size bir doktora gittiniz, vücudunuz hasta. Doktor size günde üç tane draj alacaksınız dese. Siz üç kere çabuk iyileşim diye 30 tane falan draj alsanız ne olur? Bak Cenab-ı Hak sabahtan akşama kadar, geceden sabaha namaz kıl demiyor. Günde beş vakit namazı farz kılıyor. Bunun yanında yapılacak kadar nafile namazlar var, sünnet namaz var, o kadar.
Evet.